Evet sevgili çocuklar, bırakmış olduğum doğal sayılarla ilgili alıştırmaları çözeceğiz. Ebru'nun yaşı, Bilal'in yaşı. Hikayenin kahramanlarını ilk önce tespit ediyoruz. Hikayenin kahramanları kimler? Hikayenin kahramanları Ebru ve Bilal. Soruyu iyi okumak lazım. Bizden istenen de Ebru. O zaman Ebru'ya yaşını şöyle kutucukla gösterebilirim. Ebru Bilal'in yaşından 4 eksikmiş. O zaman Bilal Ebru'nun yaşından 4 fazla olacaktır. Ebru ile Bilal'in yaşları toplamı 28. Soruyu çözüme geçtiğimde burası 2 kutucuk yapar. 4 fazlalık var. Fazlalığı aldığımda 2 kutucuk eşittir 24 yapacaktır. 2 kutucuk 24 ise 24'ü 2'ye böldüğümde bir kutucuğun 12 olduğunu bulacağım. Benden istenen neydi? Benden istenen Ebru'nun yaşıydı. Ebru 12 yaşındaymış. Evet, ikinci soruya geçtik. Kızların sayısı erkeklerin sayısının dediğine göre yine bir hikaye var. Bu hikayede kahramanlar kızlar ve erkekler. Kızların sayısı erkeklerin sayısının 2 katından 3 fazla ise az olan erkeklerdir. O zaman erkekleri bir kutucukla gösterebilirim. 2 katından 3 fazlaymış. Erkekler bir kutucukla gösterilecekse 2 katı 2 kutucuk olacaktır. 3 fazlası dediğimde artı 3 olur. Sınıf mevcudu 36. Sınıf mevcudu dediğimde kızlar ve erkeklerin toplamı demektir. Evet. Çözüm mantığımız ortaya çıktı. 2 kutucuk artı 3 ve 1 kutucuk. Buradaki 2 kutucukla 1 kutucuğu toplarsak 3 kutucuk artı 3 eşittir 36 olur. Ki bu sorunun çözüm mantığıdır. Şimdi çözüme geçersek artı 3 diyor, bir fazlalık var burada. 36'dan ilk önce 3'ü çıkarırım. 33. O zaman 3 kutucuk eşittir 33'e eşit olur. Bana bir kutucuk lazım. 3 kutucuk 33'e eşitse 33'ü 3'e böldüğümde ben bir kutucuğu bulmuş olurum. Bir kutucuğu bulduğumda ben neyi bulmuş oldum? Erkekleri bulmuş oldum. Kaç tane erkek varmış? 11. Sınıf mevcudu kaç? 36. Benden kızları istiyor. Tamamından yani sınıf mevcudundan erkeklerin sayısını çıkardığımda 36'dan 11 çıkarsa 25 kız öğrenci vardır. İşlem önceliği ile ilgili basit bir soru. Çıkarma, bölme, toplama, çarpma. Bölme ve çarpma var. Solda hangisi varsa ilk önce ondan başlarım. 30 bölü 5, burası 6 oldu. Kullanmadığımı aynen aşağı indirdim. 4 çarpı 2 var. Burası da 8 oldu. Şimdi soldan sağa doğru çıkarma ve toplamada işlem önceliği soldan sağa doğru devam eder. 40'tan 6 çıktı. 34. 34, 8 daha 42 olacaktır.
Hikayenin kahramanları Enes ile Emre. Enes ve Emre. Toplam 87 liraları varmış. Şöyle de yapabilirim. Enes'in parası Emre'nin parasının iki katı. Kimin daha az parası var? Emre'nin. O zaman Emre'ye bir kutucuk. Enes'in parası iki katı olduğuna göre burası iki kutucuk olacaktır. Bunların toplamı 87'ye eşitmiş. Çözüm mantığı bu. Şimdi çözüme geçelim. 3 kutucuk eşittir 87. 3 kutucuk 87 ise bir kutucuğu bulmak için 87'yi 3'e böleceğim. 87'yi 3'e böldüğümde de 29 olacaktır. Buradan ben neyi bulmuş oldum? Bir kutucuğu, yani Emre'nin yaşını bulmuş oldum. Benden neyi istiyor? Emre'nin parasını bulmuş oldum. Benden neyi istiyor? Enes'in parasını. Tamamı kaç? 87. O zaman 87'den Emre'nin parasını çıkarırsam 58 TL kimin parası? Enes'in parası olacaktır. İki açının ölçüleri toplamı 180 derecedir. Hikayenin kahramanları büyük açı, küçük açı. Büyük açı, küçük açı. Küçük açı her zaman küçüğe bir kutucuk. Büyük açı 4 katından dediğine göre 4 kutucuk olacaktır. 5 fazlaymış. İki açının ölçüleri toplamı 180 derece dediğine göre ikisinin toplamı 180 olacaktır. Bu çözüm mantığı 4 kutucuk burada, 1 kutucuk burada toplarsak 5 kutucuk olacaktır. Şimdi çözüme geçebiliriz. Artı 5, bir burada fazlalık var. O fazlalığı alalım ilk önce oradan. 180'den 5 çıkardık. 175 olacaktır. O zaman 5 kutucuk eşittir 175. Bana bir kutucuk lazım. 175'i 5'e bölersem ben bir kutucuğu bulmuş olacağım. Yani bir kutucuğun değeri 35 derecedir. Bizden ne istiyor? Küçük açıyı istiyor. Zaten ben burada küçük açıya bir kutucuk demiştim. 35 derece olacaktır. Bu tip sorularla çok karşılaşacaksınız çocuklar. İki basamaklı birbirinden farklı 3, iki basamaklı birbirinden farklı 3 farklı doğal sayı. Şöyle yapalım. Birinci sayı, ikinci sayı ve üçüncü sayı toplamı 89'muş.
Bu sayılardan en büyüğü en çok kaçtır? Yani şurası en büyük olsun. En çok kaç? Çocuklar bu soruları çözerken birinin en çok olmasını istiyorsak, yani buranın en büyük olmasını istiyorsak, şu ikisinin toplamının kesinlikle en küçük olması lazım. O zaman benim aklıma burada en küçük iki basamaklı sayılar gelecek. O zaman bunlardan bir tanesi 10, diğeri 11 olacaktır. Benden istenen burası. Şimdi sorunun çözümüne geçebilirim. 10 ile 11'i toplarsam 21 olacaktır. 21 ile kaçı toplarsam 89 olur. 89'dan 21'i çıkarırsam cevabı 68 olarak bulacağım. Yine çok karşılaşacağınız sıra soruları çocuklar. Şekil çizmelisiniz diye uyarmışız. Şekil çizerseniz çok daha kolay bir mantıkla soruları çözeceksiniz. Bir bilet kuyruğunda Nurhan baştan. O zaman bilet kuyruğunun başı ve sonunu belirtmelisiniz. Bilet kuyruğunun başı burası, sonu burası. Bilet kuyruğunda Nurhan baştan 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nurhan. Selim sondan 7. Dikkat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burası da Selim. Selim ile Nurhan arasında 2 kişi var. 1, 2. Nurhan Selim'in önünde olduğuna göre. Bakın Nurhan Selim'in önünde. Şu an baş taraf yani ön, son taraf yani arka. Kuyrukta kaç kişi vardır? Çocuklar 8. ise burada bir 7 kişi vardır. 7. ise sondan burada bir 6 kişi vardır. Arada 2 kişi var ve bu arkadaşların kendileri var. Bütün bunları topladığımızda kuyrukta kaç kişi olduğu çıkacaktır. 7, 1 daha 8, 2 daha 10, 1 daha 11, 6 daha 17 olur. 2'nin küpü 8'in karesi toplamı kaçtır? Çocuklar 2'nin küpü demek 2 çarpı 2 çarpı 2 demektir. 8'in karesi demek 8 çarpı 8 demektir. 8 artı 64 eşittir 72 olur. Bu sorunun A şıkkıydı. Şimdi sorunun B şıkkına bakalım. 12'nin karesi 5'in küpünden kaç fazladır? 12'nin karesi çocuklar 12 çarpı 12'dir. 144. 5'in küpü 125, 144 eksi 125 bu da eşittir 19 olacaktır. Ortak çarpan parantezine alma yönteminden bahsediyoruz çocuklar. Hatırlayalım ortak çarpan parantezine alma yöntemini. İkisinde de ortak olanı tespit ediyorduk. 50 çarpı çarpan parantezi de kalanları yazıyorduk. 61 eksi 41. Yararlanarak bulun diyor. İşlem önceliği bize ilk önce parantezin içini yapmamızı söylüyor. Burası 20 olacaktır. 50 ile 20'yi çarparsak 5 kere 2 10, sonuç 1000 olur. Emir aldığı bilgisayarın parasının yarısını peşin ödemiş. Bu yarısı. O zaman geriye ne kadar kalır? Geriye yarısı kalır. Geri kalan da 60 lira vererek 12 ayda planlıyor. 60 çarpı 12. O zaman burada bulduğu sonuçla burada bulduğu sonucun birbirine eşit olması gerekiyor. Çünkü yarısı diyor. Burası 720 olacaktır. Burası da 720 olacaktır. O zaman bu ikisini toplarsak 1440 olur. Açılımlarını yaparak sonuçlarını bulun diyor. Yukarıdan aşağıya doğru okuyoruz. 4 tane 2'yi yan yana yaz ve değerini hesapla. 16 olur. 29 tane 1'i yan yana yaz ve değerini hesapla. 1 kere 1 kere 1, 1. 4'ün 3. kuvveti, 4'ün 3. kuvveti yukarıdan aşağıya doğru. 3 tane 4'ü yan yana yaz ve çarp. Burası 64 olacaktır. 2 tane 5'i yan yana yaz çarp. Burası da 25 olacaktır. Bir tane 1923 yani 1923'ün birinci kuvveti kendisine eşittir. 9'un karesi dediğimde 9 üzeri 2, 2 tane 9'u yan yana yazıp çarparsak